Kırmızı mı geldi? Ne oluyor? Kırmızı geldi. Hayalet mariachi. İlk kırmızı itemimizi düşürdük. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün arkadaşlar beleş, bedava, free, siz artık ne derseniz sandıkları açıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar biriktirdiğim, çok fazla biriktirmedim ama bugüne kadar biriktirdiğim sandıkları beraber açacağız. Hemen hızlıca geçelim arkadaşlar. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Evet, ilk, ilk kuponlarımızı kullanalım. Sonra madalyonlara geçeceğiz. İlk kupona basıyorum, bastım. Hızlıca şunları açalım. Ne geldi? Bandana geldi. Yeniden dene diyoruz. Ne geldi? Maske geldi. Maske önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz korona var. Hadi güzel bir şey. Gözlük, bu vardı bende. Şu an kötü gidiyor. Hep mavi açıldı. Artık biraz polis şapkası geldi. Evet, ilk madalyonumuzu da burada denemiş olduk. Bakalım. Pantolon. Tamam, madalyon harcamayacağım buna. Kuponlarımız olanlardan, evet, cosplay grubu kasadan devam edelim. Bir tane de bundan varmış. Bunu da açalım. Önce kuponları bitirelim arkadaşlar. Eldiven geldi. Hep mavi açıyoruz. Hep mavi açıyoruz. Böyle olmuyor. Bundan da üç tane varmış. Hadi bir tek atalım. Hadi bir A K M. Ver güzel bir şey. Abi kol saati olsa kol saati verecek ya. Ha, moral bozmayalım. Moral bozmayalım. Şöyle şöyle biraz havalansın. Yeniden dene diyelim. Tık tık. Abi kasap seti geldi. Abi. Abicim bak böyle olmaz. Bize adam gibi bir şeyler ver. Hadi koç. Hadi aslanım benim. Bir tane kalmış. Hadi. Beleşten bir şey vermeyecek herhalde. Şu kasanın ürünleri hoşuma gitti. O yüzden bundan açacağım arkadaşlar. Şeyimiz de var. M C'miz de var ama onu sonraki zamanlarda kullanmayı düşünüyorum. Abi bu ne abi? Hadi bir tane daha açayım senden hadi. Hadi abi. Hadi abi.
Evet. Ayakkabı. Abi niye bize kırmızı bir şeyler vermiyorsun ya? Burada da güzel bir şey yok ki ya. Sinsi kedi. Sinsi kedi de güzel bir şey yok. Royal sandık. Hadi bir iki tane de Royal sandık açalım abi. Hadi. Royal chest. Hadi babacığım. Maske verdi. Yeniden dene diyorum. Bir şans daha verelim buraya. Yok abi. Anladım. Bunun da ürünleri güzelmiş aslında. Bak şu kask çıksa mesela, değil mi? Bize ne çıksa? Kask. Nasıl bir kask? Çıkabilir. Ay bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Bundan bir tane daha açacağım. Bundan bir tane daha açıyorum. İyi biriktirmişim ha. Açsana oğlum. Hadi oğlum. Ver bize güzel bir. Abi. Beyzbol şeyleri verip duruyorsun. Hadi adam gibi bir şey var. Gözünü seveyim ya. Bak rezil olacağız ha. Yok aga. Çıkmıyor. Yine bir royal sandık. Evet. Geliyor. Geliyor. Gel. Ulan bayan karakteri güzelmiş ha. Ama yine mavi. Abicim hayvan gibi kasa açtık. Gözü... Aha geldi. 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 Ne geldi ya? Bari şu, şu ekipman gelseydi bari. Bu ne? Ne geldi? Burada. Arıyorum. Ha şu. Bu geldi abi. Gele gele bu geldi abi. Abi ben Metaloid, Metaloid kasaya geçtim. En azından burada güzel takımlar var. Böyle çıksa, çıkarsa şuradan çıksın. Hadi abi. Oradan alacağımızı aldık biz. Oradan bize başka bir şey gelmez. Yeniden deniyorum. Yeniden deniyorum. Hadi artık. Hadi. Aha geldi. Oy, güzel. Bu güzeldi. Bu güzeldi. Hemen bakalım. Oğlum bu gelmiş lan. Şşş. Oy. Canavar, Terminator. Güzel gelmiş. Tamam. Metaloid. Devam abi. Hadi bir pembiş bir kırıp. Bu vardı ya. Bunu geçtik. Seri geçtik orayı.
Tatlı, tatlı. Deneyelim. Deneyelim abicim. Deneyelim hemen. Üstümüzde neler ne gelmiş hemen bir bakalım. Of. Güzel. Güzel. Şu da var bende. Bu da gider bak ha. Maske. Şu şuna daha tatlı değil mi? Ha? Oğlum bu ne gitti? Ha bunda... Ha, sorry. Sorry sorry. Bak yeni gelen ürünleri şey yapıyorum. Deniyorum. <laughs> Böyle güzel. Şapka. Hmm, bandana. Tamam böyle kalsın. Aa bunu açmayacağım ben ya. Bundan bize bir şey gelmez. Ama bu kasa güzel geldi bak. Bu kasadan devam arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi aslanım benim. Ver şu kırmızılı mırmızılı. Kırmızılı mırmızılı ayakkabı geldi abi. Güzel. Yeniden deniyorum. Hadi bunu da açtım. Aynı şey. Aynı şey. Hadi oğlum. Bir negatif şeyleri kovalım. Hadi oğlum. Bak bu kadar para biriktirdik. Hadi aslanım. Bedava sandıktan güzel şeyler ver bize. Abi yeni oyunsun sen. Dağıtman lazım bak. Dağıt ki insanlar gelsin. Bunları biz mi öğretelim ya? Hadi bir tane daha açtım. Abi papuç verip duruyor. Papuç verip duruyor abi. Hadi seriden. Yok. Yok bunun şeyi gitti. Başka bir şey açalım. Şundan bir tane daha açalım hadi. Hadi aslanım benim be. Ver güzel bir şey be. Bu da vardı. Hadi bir tane daha. Ulan ben bunu P U B G Mobile'de şey almıştım ha. Ee, U C verip almıştım. Vay be. Hadi bir tane daha bunun şerefine o zaman. Kırmızı mı geldi? Ne oluyor? Kırmızı geldi. Hayalet mariachi. İlk kırmızı itemimizi düşürdük. Hemen bakalım. Abi Allah affetsin. Ee, çok çirkin. Yani gündüz fenerisiniz bildiğiniz. Böyle var ya hani düşmanın sizi fark etmemesi gibi bir lüksünüz yok bu kıyafette. Ama kırmızı mı kırmızı işte. Ne yapalım anasını satayım. Bu geldi. Gözlüğümüz var. Tamam. Tamam. İyidir. Yapacak bir şey yok.
Bize daha tövbe bir şey çıkmaz. Yani ondan eminim. Ama ben buradan devam edeceğim. Çünkü bunun ürünleri çok güzel abi. Böyle palyaço gibi değil. Abi verme gözlük. Bize güzel kıyafetler ver abicim. Yok. Tatlı botmuş ha. Bak bunun mavileri bile böyle güzel yani. Yok. Ben öyle şey sevmiyorum arkadaşlar. Böyle palyaço kıyafeti gibi P U B G Mobile'den de o yüzden nefret etmiştim. Yani Royal Pass'ları o yüzden almıyordum bile. Ama bunun bak bu kasada böyle güzel savaşçı kostümleri var yani. Anlatabiliyor muyum? Ama sen bize bir şey vermiyorsun şu an. Bak dokuzsa son üç hakkım kaldı. Son üç hakkım kaldı. Hadi güzel bir şey ver. Sen de bir kırmızı bir şeyler ver. Kask ver, kask. Mor bir şey verdi. Abi şu kasklardan versene ya. Kask ver ya. Bunu verme abi. Şu kaskı ver bize ya. Çanta ver. Bak güzel çantalarım var. Çanta ver abiciğim. Şu kaskı ver. Bak şu harika kask ya. Şunu ver. Ver abi. Hadi. Hadi geliyor. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Verdin bize pembe. Hadi pembiş ver. Pembiş. Hadi son. Pembiş geldi. İstedik geldi. Kask. Kask. <laughs> Ya abi be. Güzel güzel. <laughs> Abi veriyor ama yanlış veriyorsun kardeşim. Güzel kardeşim. İstediğimiz şeyleri verdin ama. Hadi sizin şerefinize bir tane ama bir tane he. Ne açayım? Bundan açayım mı lan? beş yüz de çok be. Metoil kasa açacağım abi. Bir tane ama bak. Şeylerimi, N C'lerimi tutmam lazım. Orada U C, burada N C. Evet abi. Metoil kasa. Güzel kasasın. Hadi aslanım benim. Bu mavi mi oluyor bak. Ha, verdi şu an. Mavi verdi. Şerefsiz ya. Aynı şeyden. Bir tane daha ver. Bir tane daha. Yine mavi verdi. Allah kahretsin. Anladım bak. Sonunda anladım ha ışığı. Aynı şeyleri veriyor. Tamam abi, bitti. Arkadaşlar güzel şeyler çıkarttık. Güzel şeyler çıkarttık. Hemen bir check-in yapalım tekrar. Bunlar vardı. Şu geldi. Bak tatlı bir şey geldi buraya. Şu geldi. Güzel bot.
Güzel bot. Kaskımız var. Seviye üç. Kask dedik. Bunu verdi reis. Olsun. Olsun. Güzel şeyler çıkardık. Kırmızı kostüm çıkarttık. Güzel. Yani free olarak güzel şeyler geldi. Böyle biriktirip açmak tatlı oluyor arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız para basıp da alıp öyle kasada açabilirim. Nasıl isterseniz. Siz yeter ki yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz eğer bir like atmayı unutmayın. Lütfen destek için de rica ediyorum sizden. Abone olmanızı rica ediyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Hoşça kalın.